Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerin bütün yorumlarda belirttiğiniz ekipman yapımı serisinin devamını getiriyorum. Bugünkü videomda sizlere başka bir modelde bir mikrofon nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Mikrofonumuz çok şık olacak ve gerçekten ve gerçekten çok kaliteli olacak. O zaman şimdi de sizleri bekletmeden videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet gençler, ilk ihtiyacımız olan şey bir tane tükenmez kalem. Şimdi yapmamız gereken şey şu tükenmez kalemin ucundaki yazı yazmaya yarayan kısmı çıkarmak. Zaten çektiğiniz an çıkıyor. Çok basit bir şey. Ardından tükenmez kalemin arka kısmını bir makas yardımıyla kesiyoruz arkadaşlar. Evet millet, gördüğünüz gibi mikrofonumuzun bir parçası hazır. Şimdilik bunu kenara koyacağız. Bununla işimiz daha bitmedi. Tükenmez kalemden sonra ihtiyacımız olan diğer bir malzeme ise bir pipet veya böyle ince bir boru parçası. Zaten evinizde böyle bir şey vardır, illa bulabilirsiniz. Bunu gene makasımız yardımıyla 7-8 santim şeklinde kesiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi pipetimizi kısalttık ve ikinci malzememiz de hazır. Üçüncü malzememiz ise bir tane kapak. Şimdi ben bu pipetin bu kapağın içinden geçmesi için kapağa küçük bir delik açmak istiyorum arkadaşlar. Bunu da bir kalem yardımıyla yapacağım. Evet millet, kapağımızdaki deliği pipetin girebileceği şekilde kalem yardımıyla çok rahat bir şekilde büyüttük. Şimdi pipetimizi kapağın içine şu şekilde rahatlıkla oturtturuyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu sağlamlaştırmak için altına bir silikon tabancası sıkacağım. Evet, kapaklı pipetimizi birleştirdiğimize göre bir diğer aşamaya hazırız. Pipetimizin ucunu makasla 45 derecelik bir açı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, videonun başında kestiğimiz tükenmez kalemimizi alıyoruz ve pipetin en tepe noktasıyla silikon yardımıyla bu ikisini şu şekilde birleştiriyoruz.
Evet millet, gördüğünüz gibi mikrofonumuzun gövdesi çok güzel bir şekilde hazır oldu. Evet millet, geldik bir sonraki aşamamıza. İhtiyacımız olan bir sonraki şey ise bir kulak içi kulaklık olacak arkadaşlar. Benim bu kulaklığım bozulmuştu. O yüzden bu kulaklık yardımıyla yapacağım. Kulaklık sesi vermiyor ama hala kulaklığımın mikrofonu çalışıyor. Siz de ucuz bir şekilde mikrofonlu bir kulaklık bularak yapacağım işlemin aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şeyi hemencecik gösteriyorum. Evet millet, yapmamız gereken şey mikrofonla kulaklıkların ses verdiği bölümü makas yardımıyla ayırmak olacak arkadaşlar. Bu arada soran arkadaşlar oluyor. YouTube sana paranı kulaklıkla mı ödüyor diye. Evet, YouTube paramı bana kulaklıkla ödüyor arkadaşlar. Şu şekilde kesiyorum. Hiç acımadan. Çünkü zaten kulaklık bozuk. Yani JBL kulaklık aldım. Çok hızlı bir şekilde bozuldu. O yüzden kesince hiç üzülmeyeceğim. Aksine hatta mutlu olacağım arkadaşlar. Şu şekilde kestim. Ve kulaklıkla mikrofonumuz tamamıyla ayrıldı arkadaşlar. Evet, mikrofonumuz neredeyse tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken son aşamalardan birincisi şu şekilde kulaklığımızın arka kısmını, telefona takılan veya bilgisayara takılan kısmını gövdenin içinden şu şekilde geçirmek. Ve şu şekilde biraz da içine kulaklığımızı sokuyoruz ve kulaklığımızın ucundaki mikrofonun baş kısmının yaklaşık 1 santimetre kadarını mikrofonumuzun iskeletinde bırakıyoruz. Evet millet, son bir aşamamız daha kaldı. Mikrofonumuzun ucuna her kulaklığın başında bulunan bu aparatı yerleştirmek arkadaşlar. Şu şekilde biraz daha mikrofonu iskeletin içine yerleştiriyoruz ve mikrofonumuz tam olarak hazır arkadaşlar. Bu son aparatı takmamızın nedeni ise sesin daha iyi bir şekilde gelmesi ve görüntü açısından mikrofonumuzun daha hoş gözükmesi arkadaşlar. Evet millet, sıra geldi ses testine.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam, videoma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam, videoma hoş geldiniz. Evet millet, bu videolukta bu kadardı. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer bu video işinize yaradıysa like atmayı ve bunun gibi videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca ekranda çıkan videolara bir tıkta ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve de hoşça kalın.